Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Evet, size söz verdiğim gibi 20 abone olunca babamın hakkında her şey videosunu çekeceğim demiştim. O gün geldi. Evet baba, başlayalım. Kedimiz burada sarılı. İsmin ne?
Sedat.
İkinci soru. Soyadın.
Hüsmenoğlu.
Evet. Üçüncü soru. Ha, kaç tane öğretmenin oldu?
8 tane.
8. Tamam. Peki en sevdiğin hobin ne?
En sevdiğim oyun futbol oynamak.
En sevdiğin yemek?
En sevdiğim dolma.
En sevmediğin yemek?
Pırasa.
Sevmem pırasayı.
Evet, sevmiyorum oğlum.
Bu evi kaç paraya aldınız?
Bu evi arsa olarak almıştık. Sonra parça parça hep yaptırdık.
Tamam. Yani parayı hesaplayamadın mı?
Yok.
Tamam. Başka soru. Kaç yaşındasın?
43 yaşındayım.
43.
Evet.
Peki ya doğum tarihin kaç?
Doğum tarihimi söyleyemem şimdi. Canlı yayındayız. Herkese paylaşmak istemiyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Önemli değil.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.